Evet arkadaşlar, şimdi sizlere H Makine Kimya tesislerinde geliştirdiğimiz dezenfeksiyon işlemlerinde kullanılacak kendi dezenfektanınızı üretebileceğiniz bir cihaz e, geliştirdik. Ve bu cihaz özellikle çok basit malzemelerden bu e, dezenfeksiyon kimyasalını üretiyor. Sadece tuz ve suyun bileşiminden oluşuyor. Şu şekilde iki tane elektrot tuzlu su ortamına daldırılıyor ve bu şekilde üstüne kapatılıyor. Kapatıldıktan sonra sadece yapmanız gereken şey e, adaptörü bağlamak ve şuradaki tuşa basmak. Basınca zaten kendisi otomatik e, işleme başlıyor. Şöyle bir süre sonra buradaki kabarcıkların çıktığını gözlemleyebiliriz. Bir beş dakika içerisinde de zaten işlemimiz tamamlanıyor. Cihazın çalıştığını da ışığı kapatarak daha net bir şekilde gözlemleyebiliriz. İşlem bittiği zaman da bu ışık e, sönecek otomatik ve işlemimiz tamamlanmış olacak. Şu şekilde daha net gözlemleyebilmemiz için burada e, tamamen suyun içerisindeki hipokloröz asiti oluşmasına dayanıyor bu prensip. E, bunu istediğiniz sert yüzeylerin temizliğinde, dezenfeksiyonunda kullanabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, daha net bir şekilde bu şekilde belli oluyor fokurdaması. Ee, tamamen tuzu artık hipokloröz aside dönüştürmüş oluyor bu aşamada. Bu şekilde bittiği zaman da e, kendini otomatik kapatıyor.